Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Samsung bilgisayarını tanıtacağım. İlk önce böyle gördüğünüz sürece iğrenç gözüküyor, değil mi?
Hı hı.
Böyle ama içini açtığında böyle bir şekli var. Kameracı göster.
Burada gördüğünüz üzere Samsung yazısı. Burada üzere gördüğünüz üzere güzel bir tuş. Ama ben şu tuşa basmak istiyorum.
Hı?
Şu tuşa basmak istiyorum.
Bas. Dur, hatta ben basayım, görünmüyor.
Gözüküyor.
Böyle bir şekil alıyor. Böyle.
Şunun gibi böyle.
Ekranı niye büyük diyorsanız kardeşim yaptı. Böyle bir şey var.
Evet. Şöyle yandan göstereyim. Yok öyle değil. Gördüğünüz üzere şöyle genişliğinde.
Şimdi size bunun faresini göstereceğim.
Şunun gibi. Evet. Şurada gördüğünüz üzere şunu koyuyorlar. Gördüğünüz üzere şunu koyuyorlar. Bence güzel bir özellik. Çantası şu. Şöyle bir çanta koyuyorlar, veriyorlar size. Gördüğünüz üzere. Bundan biz videolarımıza bakıyoruz. Tabletten atıyoruz. Faresi de çok özel bir fare olarak betimleniyor. Çünkü şöyle tuttuğumuzda yanda bir düğmeler var. Bir yukarı bir aşağı, aşağı basınca geriye gidiyor. Tamam mı? Ondan sonra yukarı basınca ileriye gidiyor.
Şimdi de nenemin telefonunu size tanıtacağım. Bunun şarjı böyle. Böyle arkadaşlar size. Sonra da size nenemin telefonunu göstereceğim.
Şunu göstereyim.
Böyle, bu da Samsung.
Şunun gibi. Bu da ışık.
İkisi de Samsung.
Şöyle göstereyim.
Bu benim değil.
Samsung.
İçini açtığımızda çok sağlam diye basıyorlar var.
Direkt ben siz hiçbir şeye basın. Hiç öyle kendiniz böyle tuşuna basmadan kendi kendine açılıyor.
Böyle.
İçeriklerini tanıt.
İçeriklerini,
Gözükmüyor.
oyunu gösterelim.
Azıcık biz.
Görüyor musun?
Hı hı.
Sonra da böyle. Sonra da buradaki böyle. Sonra böyle.
Böyle.
Kronometre de var. Şurada gördüğünüz üzere yine Samsung yazısı. Tuşlarına bakalım. Tuşlar gördüğünüz üzere şöyle güzel bir yapısı var. Akşam olduğunda falan filan işte ışıkları yanıyor tuşların. Güzel bir özellik. Hava sıcak olduğu için yuvanın üstü çıplak.
Burada da videomuz
Sona eriyor arkadaşlar. Eğer daha fazla video gelmesi için beğenip yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.